Yine P U B G oynayalım. Evet. Bunu da paylaşacağım. Bir sıkıntı olmazsa. Ay. Bölgeye atlayacağız. <clears throat> Ay. Evet. Dediğim gibi önceki videoda demiştim ya, salak. Anlatmıştım, onunla oynuyorum şu an. Kendisi yanımda ayar yapıyor. İnşallah iyi takipçiler kazanıp iyi bir oyun tarzım olup yayıncı olacağım. İnşallah. Bölge çok uzakta ya. Atlasana kanka. İleri atla, full düz git. Bölge nerede, sen nereye gidiyorsun kanka? Beni takip etsene. Evet, ben bildiğiniz üzere çok sakinim. Terbiyeliyim. Terbiyeliyim yani. O yüzden hiç de kalabalık değilmiş ya. Temizleriz böyle böyle. Diğerinde altı kişi var. Diğerinde beş kişi var. Kendimi saymıyorum. <laughs> Evet. Bu maçı temizlemeden gitmeyeceğiz. Bu maç yine alacağız. Bu maç benim net. Ulan.
Ya gelsene. Gel gel, tutuyor bak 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 bak. Bak. Bekle, sana doğru geliyor. Bitirmiyor. Kanka. Yahu koş.
Saniye.
Kardeşim. Canım arkadaşım. Canım arkadaşım aşağı gel. Canım arkadaşım. Güzel arkadaşım benim. Bak aşağı in aşağı.
Oğlum.
Aşağı in aşağı. Bak o kapıdan gel, bendeyim. Heh. Gel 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 gel. Tut. Adam ölürsek var ya suçsuz senden bulur. Benim yanımda niye değilsin? Sus. Git gir içeri. Dikkat et arkadaşlar var. Gel. Dikkat et ha. Evet bak ileride adam. Kim gene? <clears throat> Sesim az gidiyor ondan bağırıyorum ya. Bekle. Vurma. Konuşalım. Boş ver konuş konuş. Ha öksür demedik kanka, konuş dedik.
Oyuna girmeden önce ekmek arası bina yedim, çok sinirliyim.
Bina mı yedin?
Yani tadı çok güzel.
Bina. Söylediklerine dikkat et kanka.
O tuttuğun dalgaları yedi dalgaları.
Binayı nasıl yedi?
Boş ver. Parça parça.
Hmm, anladım ben. En iyi tarafı neresiydi?
Canları.
Camları.
Çok çok çok.
Ama neyse boş ver. Kanka ulaşma, benle ikinci olursun. <laughs>
Ah.
Bu dur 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 gerçek adam.
Evet.
Ya arkacıya bak ya. Ne oluyor oğlum?
Don't give up. Teammates can still recall you.
Kaldırmaya gitsen. Ben bir daha geleceğim.
Kaybet.
Sen şu camiye git cami.
Cami. Allah'ım.
Gel la camiye gidelim. Hatta boş ver. Sen bak. Dur atla atla atla. Ben seni bir yere götüreceğim, çok iyi. Harita nerede? Lan bir yapma kanka. Ne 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 ne.
Bir de şey e, içecek olarak çimento içtim.
Çimento içtin.
Evet.
Afiyet olmasın kanka. Çimento.
Mide, midemi çok kötü hissediyorum. Midemde taşlaştı galiba.
Tabii kanka, bina arası bina yemişsin. Üstüne çimento iç. Şaka yapıyoruz, aldı. <laughs> Korkuyorum. Şunu gizlesene oğlum, mal mısın? Çantaya gir. Bak artık yok yanında.
Ah adam var.
Vur. Çok şükür. Sen niye sesini açmıyorsun oyunun?
Kapatmışım.
Bilmiyorsun, kapatmışsın.
Arkadaşlar kesinlikle Sasuke benim kuzenim oluyor. <laughs>
<laughs>
Yani bu yetenekler nereden geldi diye sormayın. Sasuke.
Evet, Sasuke bunun kuzeniymiş.
Bir de Sasuke'nin şeyi var.
Güya.
Arkadaşı Barışçı.
Barışçı ile arkadaş mıydı o? Arkadaştı da
Yani gruptan bağlanıyor.
ayrıldı gruptan. S iki C'den çıktı ya.
Barışçı patron. Buraya tsunami basmış.
Sus bir kanka. Ya! İki kişi var ya, nasıl dalıyorlar, nasıl nasıl?
Your teammates can still recall you.
Ee, Çağrı Kulesi nerede? Ha, tam da yakınımdaymış.
Çağ Kulesi.
Çağrı Kulesi.
Sen nerelere git? Bak sonra camiye gideceğiz, tamam mı?
Buradan git. Wee.
Sonra camiye gideceğiz.
Al. İn in.
Bak.
Çağırsana mı çağırmasın mı? Çağırsana.
Banlıyorum lan, çağırmıyorum.
Tamam tamam tamam. Tamam. Oha ne ara banladın?
Banlamadım ki.
Tamam.
<laughs> O garajda araba var.
Araba var yanımızda, araba var.
Onu al gel, tamam. Ben şeye doğru ilerliyorum. Camiye.
Sal geldim.
Aa,
Gel yanıma.
arabam Dacia ölüyorum.
This is the end.
Hadi şu an siz değilsiniz.
Dur.
Hmm. Tamam tamam.
Mal mısın? Bana vereceksin onu.
<laughs> Tavayı da aldım. Hadi kanka ben yukarıdayım. Sen sür.
Hayır.
Ay.
Hayır. Adamlara gidelim.
Arabamda. Ay. Kim susuyor?
Aa uçtuk valla.
Kim? Ay kim sıkıyor? Kim susuyorlar?
Kim susuyor?
Elimi gördüm.
Dur.
Abi ben sana bıraktım. Canı bir, canı bir, can. <laughs> Canı bir. Loot'u bırakmak için bütün parmaklarını kullanıyor.
Yapacak bir şey mi kaldı oğlum? Haydi. Bin de kanka.
Geliyorum.
Bir şeye gideceğiz ya camiye. Çabuk bin.
İbadet edeceğiz mi?
Hı hı. Namaz kılacağız. Tam cami mi bilmiyorum ama.
Bakalım neymiş.
Camiye benziyor ya. Cami de o cami.
Castor Woods diye yer.
Cami kesin cami.
Castor Woods. Castor.
Ne diyorsun ya?
Evet şu an araba süspansiyon sistemi. Sistemi yeni çok süspansiyon testine. Yardım bağladım.
Yardım et bana kanka ya.
Uf.
T D M atacağız sonra seninle.
Ya kaybederim arkadaşlar. Uy bir yere geldi.
Hatta boş ver.
Rock konserine geldik bro.
Hadi vazgeç. Camiden loot verir inşallah.
Arkadaşlar bu arada mezarcı da benim arkadaşım olur.
Ya inşallah cami namaz kılarız ya, yanlış anlamayın. Namaz kılarız ya inşallah loot verecek ya P doksan falan.
<laughs> Sevap. <laughs> Sevap kanka.
Evet camiye çok yaklaştık.
<laughs>
Sür kaptan.
Sadece camı yaklaş bana. Bütün aramları yedik kanka senin yüzünden.
Dur.
Ne yapıyorsun ya?
Evet camiye geldik arkadaşlar. Bak görüyorsunuz mu camiyi?
Bir cami diye.
Lan cami diye gel. Kanka gir gir içeri gel. La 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 la.
Bir cami diye tıma, tımarhaneye geldik sanki.
Kanka vur vur bunları vur.
Eee.
Ben içeri kaçıyorum, vur sen.
Tamam gel bakalım.
Aa!
Gel babuş bakabilirsin. Baba baba.
Ee,
Bak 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 bak. Tak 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 kapıda kim var?
haydi haydi. Kanka bu Aa!
Baba.
Tüm zombileri, tüm zombileri vuracak, diğerinin kapısı açılacak.
Mutasyonlaşmış zombi var.
Orası camidir.
Allah şeytanları öldürüyor. Ya bu beni peşimi bırakmıyor.
Tava at.
Öleceğim. Dur. Oha kanka bak bak canım bir ha.
Başka var mı?
Yoktur umarım. Aa kapısı açıldı.
Bekle. Sar. Dur.
Abi burada da var ha. Ne? Ya lan gitsene ya. Oha baga girdi amca öldüler ya. Sonunda öldü. Aa!
Oh.
Öldüm, öldüm.
Ben de ölüyorum lan zombiye. Allah için bu zombiler.
Hayır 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 hayır. Ya. Şimdi onlara bomba atmaz mıyım?
Atacağım ki ben şimdi.
Aa!
Ya. Sen bir git kardeş.
Ben bu hayatım ben. Ben bu hayatım. Benim canım.
Senin lootunu alayım bari, mermim yok.
Benim canım. Ya. O bakalım camide ne var?
Camide zombi var.
Hayır, şakacı hayat kıçıma.
Ya öf ya öf. Arkadaşlar. İntikam vakti gelmiştir.
Zombiler var.
Az.
Aa!
Kaçış vakti gelmiştir.
<laughs> Kaçış vakti gelmiştir.
Gel lan gel gel. Şu bombayı kafana yedi.
At çabuk.
Ben de ölüyorum.
Ölecekti. O hala ölmedi abi de. Dur. Dur buradan bir canı var. Beni dayanmaz. Tak tak tak. Kapıda açayım. Şimdi ben kilitlerim. Nerede seni?
Heh. Güvenli bölgenin kilidi açıldı.
Atlasın.
Girmek için oraya git.
Dur dur dur.
Gideyim. Sen iste yeter bebek.
Yer burada. <laughs> İyi misin?
Hmm.
Bir daha dur ben. Ya ben.
Oh my god. Oh my god.
Wow.
Wow.
Eee sen oraya nasıl gittin?
Arkadaşım çok iyi. <laughs>
Şarjöre ihtiyacım var.
Bana ne?
Benim ihtiyacım var kardeşim. Ya iki kişilik takımdayız ya şarjör.
Allah Allah.
Allah Allah.
Buranın camları neden kapalı?
Sanki kıyamet.
Şu kapının ardında bir şeyler var ha. Dur ben bakayım.
Bir şeyler.
Ha. Bak ben buradan girebilirim. <laughs>
<laughs> Ben de görebilirim. Aa, kaldırmaya gideceğim ben doğru.
Hızlı git. Araba alsana. Gerizekalı. Yoksa yanımızda mı? Ya benim dünya hala karanlık ya.
Oradan çık.
Bakın sayın seyirciler.
Ya ef çok sıkıntı ya. Yokluğunun hayranı sanki cenabet.
Bakalım bu yayın, bakalım bu video kaç kaç saat ya da kaç dakika sürecek.
Vazgeç. Yokluğunun sanki kıyamet. Alacaksa hadi vazgeç.
Arkadaşlar kimse osurmuyor.
Altta inşaat oluyor.
Evet. Bu arada sen gelmeden önce de oluyordu ha bu inşaat.
Doldurdum. Hmm, biliyorum.
Kanka uçak şey vardı.
Doldurdum.
Çabuk var gözüküyor. Yarın. O motor da var ha.
Doldurdum.
Ben motor sürerim. Oğlum yeter artık yap. Ha. Bir takım arkadaşıma çağrı gönderiyorum. Geliyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Kendi kendine sıkmayı ne kadar seviyor.
Whee. Ben geldim. Ya lootlarını bana bırak. Çok güzel. Oy, bırakmışsın sağ olasın abicim. Bekle. Alma. Alma.
Bir yelek ver hele yeleğim yok. Dur.
Geliyorum var.
Adamlar var.
Al. Saldırı atayım. Bekle dur. Dur o, o benim, o benim, o benim, o benim.
Bir vuramadın ha.
Bekle. Kafasını çıkar bir. Kafasını çıkarsa can yeniliyor ya. Hadi. Bekle ben bir yanına gidelim. Tava atacağım lan.
Kıyamet.
Edeceğim ya.
Ne yapacağım?
Edeceğim edeceğim böyle işte.
Allah'ım kolsuzluk tuttu beni.
Kolsuzluk tuttu.
Bak H S attım da saymıyor ki.
Eee, aa, aa.
Kanka bota da ölme ama. Bak sinirleniyorum.
O adamda şey var. E, sniper var. Keskin nişancı var adamda. İsmini unuttum.
Ney var?
Keskin nişancı neydi ismi? Bir de tahta silah.
D P.
Ya Sema şimdi yazacak zamanı mı buldun?
Yürü. Ne yazıyor? Kanka yürür müsün lütfen?
Bekle. Ha tamam geliyorum.
Hah.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ah.
Dur dur ben.
Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim.
Kanka.
Bekle.
Ölüyorum ben. Tut tut tut. Gitme gitme gitme. Beni tut. Tut tut tut.
Ha tutuyorum. Tutmuyor.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
O gelirse var ya.
Sus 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 sus. Kanka beni tut. Beni tutar mısın canım arkadaşım?
Ha. Geç buraya, geç buraya.
Dur. Hareket etme. Bokunu yiyeyim, hareket etme.
Ah, vuruyorum az kalsın canım bir. O D P benim olsun, D P benim olsun. M dört de var. Lütfen. Yay.
Kilimi çalmış ya.
Ya ben şey yapabilir miyim?
Ne?
Kendimi yenileyebilir miyim? Canımı yenileyebilir miyim?
Yerine doğru mu?
Öleceğim diye korkuyorum çünkü. Allah hayaleti oraya gidiyor.
Kimin hareket?
Bir tane.
Ha, tamam.
Ya şey var, uçak gibi şey var.
Sema tam yazmak yazacak o zamanı buldu.
<laughs> Harbiden ha. <laughs> Tam da.
<laughs> Ne yazdı?
Bilmiyorum, yazıyor yazıyor sadece. Yazıyor yazıyor sadece.
Yazıyor mu?
Hı.
Ne yazıyor ki?
Minecraft onu aşk aşk aşk.
Mal mısın oğlum?
<laughs>
Kayıttayım ya.
Ne bileyim oğlum ne yazdığını. Ne bir tat. Paramı artık kullanabilirim.
Bir şu dur da Sema'ya yaz hele. Ne boklara diyor yine. Ne diyor?
Bakalım bakın benim ne var?
Bakalım bana ne yapmış.
Snap atmış.
Sadece üsttekine bak. Boş ver video.
Ya Rabbim ya.
Oyundan çıktım deme.
Çıktım. Quitlesin. Quitlesin şu an.
Dur dur beni koru beni koru. Ben birazdan geleceğim. Hayır. Ha, <laughs> bir an gerçek izliyor bomba atıyor. Az kalsın binemedim işte. Aa, seninkisi neden yeşil lan?
Hı? Şey var. Herkesin güçlü. Ama bazı şeyler alıyor. <clears throat> Ay anam ay. Ya bin sen artık şuna. Dur yapacağım ben. Bak izle şimdi. Binsene kanka.
Dur dur geliyorum geliyorum. Bam bam güvenlik sistemi üç nokta sıfır tartıyor. Geldim geldim. Bir saniye.
Nereden?
Dur. Şu an hayvan gibi bir M S'im var. Geldim. Hayır beni bırak. Geldim. Düşeceğim. Yapma yapma yapma. Takviye hatta.
Takviyat.
Ya ya en dörtlü bir mermisi yokmuş ya. Çok bak. on kişi. Yok sekiz.
Dur. Dur.
Yakınımızda Raccoon şeyi var.
Dur dur dur. Kan sus. Dur gerçek adam var. Bu bize önceden vurandır ha. Bıçak atalım.
Dur şeyi var şeyi var şeyi var. Canlandırma şeyi var.
Biliyorum biliyorum.
Yumrukla öldür yumrukla öldür. Ben bir yumruklayacağım adamı.
Dur onu olsunu bana ver.
Ne?
O şeyi.
Ne oluyor lan?
Konuşuyor da oğlum.
Sus. <laughs> Sus.
Arkadaşı geliyor.
Yaşam duruyor hemen.
Helal lan sana.
Lan oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ın geri aldın.
Aa gördüm.
Öldüm ya.
Neyse boş ver.
Başlayacağım şimdi böyle işe. Harika bir kişi bir kişi o, o kişi son son son. Ha, öldür onu öldür onu öldür onu.
Bir kişi değil la.
Evet kanka.
Kişi. Kişi daha var.
Yat lan aşağı.
Senin mikrofon mu açık? Senin mikrofon açık.
Dalga geçmek için işte.
Ya daha fazla neden ayakta olabilir? Sana var kalkan kalkan. Bir kurban canavar.
Ama son iki kişi kaldı. İnşallah bunlar takımda ya. Aman değildi. Ama ben bu son adamlardan ne çekeceğim ha?
Allah Allah Allah.
İnşallah iki kişi maç alamam.
Allahu
Oha.
Allahümme salli ala
Gerçek daha herhalde ya.
seyyidina Muhammed. Yanlış yere atıyorsun.
Yahu erken attım.
Beş kaldığında at.
Bu da son artık. Üçte atacağım.
Beş, dört, üç. Aç bak aç aç aç.
Marked a location.
Tamam. Uy. Baboş bombayla öldü.
Kaldır kaldır tamam. Kaldır lan. Kaldır lan tamam tamam. Kaldır kaldır.
yüz iki param var.
Market var inşallah alan. Yok.
Seni izleyeyim mi yoksa?
Görüyorum. Ha, robotla gezeceksen gez.
<laughs> Baba siktirle.
Sen de tamam.
Sen ekranı bile döndürelim.
Şimdi Vince on sekiz kilo.
Kanka P U B G oynamayı yeni öğrenmiş dört yaşındaki Efe.
Excellent work.
Efe.
Search for vehicles.
<laughs> Boş boş ya ya.
Neredesin lan? Hı,
Arkasını
gördüm. Nasıl sağ koyma.
Neden? Ben sana can basıyorum.
İyi.
No best değil mi? Bench, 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 bench. No best değil. Oha, yendim ben ya.
Victory belongs to us.
Senin kaç? Altı kaç? elli dört. Şimdi videoya bak.